Efendim şehirler için özel liste yaparız da Paris işin içinde olmaz mı? Elbette yılbaşı için hazırlanan, süslenen en güzel şehirlerden biri. İlk üçe geldik. üç numarada Paris var. İşte yılbaşı süsleri takılmaya başlandı. Zaten Christmas Parklar da kuruldu. Birazdan ilkinde sizlerle beraber olacağız. Akşam çöktükçe şarkılar başlıyor, yükseliyor. Işıkları da yanınca Paris'in tam yılbaşı havasına giriyor. Ne diyordun? Aferin Fransa. Şikayet et. Korkma, duymaz. <laughs>
Ya e, aslında İngiltere'de de böyle demir ağı çok eski olan ülkelerde asansör bulmak bebek arabasıyla falan uf çok zor işler.
Evet. Paris'te biraz bu.
E tabi metro çok aşağıda.
Hı hı, evet. Eskiden yapılmış.
Adamlar kazmışlar bin sekiz yüz bilmem kaçta.
Paris, Paris, c'est tout un programme et c'est toute la femme qui resplendit. Paris, Paris, c'est une ardente flamme qui pénètre l'âme, c'est le paradis. C'est la capitale qu'en soleil, le luxe et la beauté. C'est l'écrin de toutes les merveilles et de la volupté.
Tuileries bahçelerine geldik efendim. Concorde Meydanı'ndan bir iki üç dakika yürüme mesafesinde. Zaten Concorde durağında indiğinizde e, buranın, bu Christmas Market'ın ışıklarını görürsünüz. Hem içinde bir Luna Park var hem de çok harika o e, İsviçre Alpleri tipi tahta evleriyle harika bir Christmas Market oluşturulmuş. Paris'in en renkli yılbaşı pazarlarından Tuileries Bahçeleri Yılbaşı Pazarı. Oldukça fazla çikolata sosuyla beraber on euro. İki kişiye fazla fazla yetiyor, artıyor bile. Aa, bak şu şeyden var. Suyun içine girmiyordur umarım. Kışın bu vakti susuzunu yapmışlardır tahmin ediyorum.
Gözde popüler lezzetlerinden yarım tekerlek peynir eritiliyor. Bıçakla sandviçin içine akıtılıyor. Bugüne kadar gördüğüm en büyük eğlence parkuru diyebilirim çocuklar için. L'Aventure de Noël, yılbaşı macerası, Noel macerası demişler adına. Aa, Münih Oktoberfest, Münih Oktoberfest.
Oktoberfest geliyor. Daha çok Oktoberfest dizaynında. Bir de yine işte Winter Wonderland.
Ya bu Londra'nınkini geçmiş Seda. Şu koca şiş tabağı on beş euro, pirzola on beş euro. Hepimiz yiyebiliyoruz. Dediğim gibi duvarlarda da vatan hasretimizi giderecek. Evimiz de hemen şurada zaten. Şanzelize'ye gelmek, bir de Şanzelize'de Lafayette'e gelmek dünyada ayrı bir paylaşımlık olay diyebilirim. Yani son dönemin tabiriyle. Çünkü alışveriş için olmasa bile alışveriş yapanları görmek burada, hani Paris modanın kalbinin attığı yer. İşte Şanzelize o kalbin de en e, atar damarının geçtiği, Lafayette de onun artık iyice merkezi diyebilirim yani. Daha da nasıl anlatayım bilmiyorum.
Dodi El Fayed, Lafayette.
Evet, oradan hatırlarsınız.
Dodi, evet, herkes Lady Di'den bilir.
Lady Di'nin e, Lady Di'ye e, tarihe, İngiliz tarihine değil sadece dünya tarihine geçmiş e, prensesin de e, adının geçtiği o dönem magazin olaylarında Dodi El Fayed çok duyulurdu.
Lady Di'ye saygıyla.
İşte Lafayette'in sahipleri, yani bu mağazanın sahipleri onlar.
Canlı müzik falan.
D J var ya.
Eyvah! Ev, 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 eyvah!
<laughs> Maşallah, maşallah.
Fayed.
Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar çok parfümü bir arada göremezsiniz herhalde. Çünkü burası Fransa, çünkü burası Paris. İşte bir insan seli Noel alışverişi için Şanzelize'de. Tabii pek çoğu da Şanzelize'yi görmek için, gezmek için burada. Oğlum. Ya. Ne, mutlu yıllar mı diyorsun? Mutlu yıllar diyor Yekta. Notre Dame de Paris, Notre Dame Katedrali henüz tadilatta maalesef. iki bin on dokuzdaki büyük yangından sonra tadilat sürüyor. iki bin yirmi dört Aralık'ta açılacak denmişti ziyarete. Henüz Kasım'ın son günlerindeyiz. Daha açılmamış. Ama ünlü katedralin şu anki halini, çalışmaları size şöyle gösterelim. Bu da anılarda, kayıtlarda kalsın.
Tabii efsanevi gül pencere bir şey olmaması herhalde sadece Fransızların değil tüm dünya sanatseverlerinin derin nefes aldığı bir an oldu. Şu anda aradan beş yıla yakın zaman geçti ve Notre Dame Katedrali eski haline gelmek üzere. Churros almak için bir yılbaşı marketine daha geldik.
Churros almak için on dört durak gelmemize gerek var mıydı emin değilim.
Ama en iyi churroslar buradaymış sana.
Onu bilmiyorum ama en iyi yılbaşı marketleri gerçekten Paris'teymiş.
Paris'teymiş. <laughs>
Yani tabii çok iyi. Colmar falan çok ünlü. Daha önce geçen sene gittik. Oradaki yılbaşı marketi Strasbourg.
Strasbourg'da mü- mükemmel ama Paris'tekiler büyük şehir özelliği de taşıyor hakikaten. Çok bir başkaymış yani.
Evet, yani daha önce Londra'da gitmiştik. Büyük şehirler arasında en çok Paris'tekilerini beğendik. Bonsoir, bienvenue dans les îles. On vient se régaler.
Bordeaux Kanal. Ben bunları seviyorum Seda, sen çok sevmiyorsun ama çok lezzetli buluyorum ya Bordeaux kanalını.
Alayım sana.
Alacağım alacağım. Bu tatlıyı tarif etmek çok zor. Lyon'da yemiştim sanırım. Canal de Bordeaux. Ee, biraz böyle yapış yapış bir hali var ama benim damak zevkime çok hitap ediyor. Ee, üç tanesi on euro.
İçinde bir şey var mı?
İçinde kar gibi bir bulut saklı Seda. Zorlama şimdi.
<laughs>
Ve İtalyan tatlıları, kanoleler.
Sesimin kusuruna bakmayın öncelikle. Belki şu an izlediniz bu bölümde, belki geçen hafta izlediniz. Ya da bu bu hafta yayınlanıyor, siz haftaya izleyeceksiniz. Bunları tam olarak bilmiyorum. Kurgudan sonra belli olacak ama bir kar fırtınasıydı ki olacağı belliydi. Sonuç bu. Özürlerimi sunuyorum şimdiden. Bu e, yılbaşı pazarının, Noel pazarının önemli bir özelliği var. Bütün ülkelerin standı var burada. Böreğini, çöreğini, yemeğini, mutfağını tanıtmak isteyen herkes buraya gelmiş. E, o yüzden de bu yılbaşı pazarına özel televizyon kanalları buraya gelip çekiyor. İşte İtalya'nın kanalı ayrı geliyor. Endonezya'dan vardı az önce bir televizyon kanalı. Gelip kendi standlarını çekiyorlar ve e, yine bu görüntüler aracılığıyla da yine ülkelerini tanıtmaya çalışıyorlar.